Selamlar efendim. Ekonominin Nostradamus'u Mert Radamus, yani Mert Başaran bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Mert Başaran.
Hoş bulduk Türker.
Tabii şimdi konut fiyatları hemen açıklanacak. Dar gelirliye, orta gelirliye bu sefer yapılacak. Ve borsa, dolar, altın, gümüş her şey bu programda. Bir yerlere ayrılmayın. Hemen bir hatırlatma. Hem her açıdan YouTube kanalı hem Ne Var Ne Yok YouTube kanalında oluyoruz. İkisine birden yüklüyoruz. İkisine de abone olmayı unutmayın. Mert Başaran, konut fiyatları artık çarşamba günü orta gelirliye konut için açıklanacak. Nasıl bir kampanya olabilir? Diyelim ki kampanya güzel bir kampanya ya da nasıl bir kampanya olacağına bakacağız ama ne düşünüyorsun? Vatandaş ne yapmalı?
Şimdi şöyle, ilk önce şuradan başlayalım. Bir gerçekleri ortaya koyalım. Konut fiyatları çok arttı. Son yıl,
Ayağa da kalkabiliriz.
evet. Konut fiyatları çok arttı. Şimdi burada zaten en son çıkan Kasım ayı datasına göre yaklaşık bir önceki yıla göre %100 artmış. Ama bazı yerlerde bu artış %200-300 oldu. Dolar bazında baktığınızda dolar da çok az arttığı için %40'a yakın arttı dolar, bu sene az arttı. Onu da rakamları sonra göstereceğiz.
Birazdan vereceğiz.
Dolar bazında bazı yerler Türkiye %100 arttı. Hatta %150 artan bölgeler oldu. Yani aslında ev fiyatları çok arttı. Ev fiyatları arttı ama enteresan bir durum. <clears throat> Projelen veya normal...
Ben buna çok şaşırdım.
Hangisine?
Yani krediyle sadece %5 olması.
Evet. Evet. Esas ilginç olan o zaten. Bizim ülkede en enteresan konu, yani Amerika'daki insanların, Avrupa'daki insanların anlayamadığı konu. Benim de hep ısrarla anlatmaya çalıştım. Türkiye'deki ekonomistlerin de, özellikle Amerika görmüş ekonomistlerin de çok yanıldıkları konu, Türkiye garip bir ülke. Türkiye benim daha önce kitaplarda da anlattığım gibi, YouTube'da da anlattığım gibi mayalama tekniği uygulayan bir ülkeyiz biz. Bizim Anadolu'da mayalama var ya, aynı şekilde ev alırken de arsa alırken de insanlar mayalıyorlar. Yani gidip de bankadan kredi almıyorlar. Fakat daha önce aldıkları bileziklerini satıyorlar. Aldıkları küçük arsaları satıyorlar. Bodrum kat dairesini satıyor. Dolayısıyla insanlar kredi değil de var olan bir şeyini ya da atadan babadan bir şeyleri kalıyor, onu satıyor. Öyle maya diyorum ben bunu, mayalıyorlar. O maya gidiyor. İşte atıyorum 300 bin liraya sattığınız evi üzerine koyuyorsunuz bir 100 bin lirada altınlarınızı bozuyorsunuz. 600 bin liraya başka bir yer alıyorsunuz. Dolayısıyla kredi kullanımı çok az. Dolayısıyla kredi faizleri düşse de çıksa da bizi aşırı etkilemiyor dünya gibi. Mutlaka bizi de etkiliyor ama bir Amerika'daki gibi hep onu anlatıyorlar işte mortgage krizi falan filan. Biz de böyle Amerika gibi mortgage krizi olması çok zor. Çünkü buradaki gördüğünüz üzere bakın %72'si nakit almış. Bakın Türkiye'de %72'si nakit almış.
Çok ilginç. Zannettiğimiz gibi değil.
Değil yani, ben içindeyim, hep onu zaten bağırıyorum. Türkiye'de kredi kullanan çok düşük bir kesim var. Çünkü o parayı ödeyecek çok az insan var. Bugün 1 milyon en ortalama ev, en basit hatta ev maalesef 1 milyondan aşağı ev yok. 1 milyon alacağın ev için kredi kullanmaya kalksan ayda ödeyeceğin paralar inanılmaz. Sırf faizi ayda 15 bin lira civarında. 25 bin lira Türkiye'de kaç hane ödeyebilir? Geçen gün bir taksiyle beraber yolda geliyorum. Adam bir ev almış, hayırlı olsun falan, işte çok mutlu. 700'e aldım, ev 2,5 falan oldu. Ya dedim yanlış anlama dedim. Taksicilik yapıyorsun, çok zor şartlarda çalışıyorsun. 700 bin liralık evi nasıl aldın dedim. Ne olur yanlış anlama, çok da kibarca sordum ama işim gereği bu tip soruları sorduğumu da anladı. Ya abi haklısın dedi ama dedi kimse zaten 700 bin liralık evi çıkarıp peşin alamaz dedi. Biz gittik 200 bin lira, annemin bir tarlası vardı, o onu sattı.
Babam dedi bir şeyi vardı onu sattı. Hanımın da dedi altınları vardı onu sattı. 500-550 bin lira çıktı. İşte o 200-250'yi de borçlandık. İşte kredi bir kısmı, bir kısmı bir yerlerden aldık. Türkiye'de böyle ilerliyor işler.
Aynı şekilde geçen gün bir tanıdığımla konuşuyorum. 500-600 bin liram var ama ev alacağım diyor. Ya oradan diyor borç isteyeceğim diyor. Şundan borç isteyeceğim diyor. Dediğin gibi bir yerleri satacağım diyor.
Bizdeki sistem, bizdeki mortgage sistemi farklı bir sistem.
Evet.
Amerika'da öyle. Bakın Amerika'da 2009 krizinde olduğunda insanlar kapılara, yani dünyada olmayan bir şey oldu. Türkiye'de oldu mu hayatında insanlar sokaklarda, kapılarda, evlerin el konarak yaşandığı bir dönem oldu mu? Olmadı.
Hayır.
Amerika'da oldu ve bu haber oldu, televizyon programları yapıldı. Çünkü Amerika'da herkes krediyle alır. Çok uzatmayayım. Türkiye'de çok şükür, bu çok şükür dediğim bir şey, daha bu kadar yüksek mortgage oranı yok. Çoğumuz kendimiz almaya çalışıyoruz.
Peki kampanya çıktığında ne olacak?
Şimdi onu anlatacağım. Onu anlatacağım. Burada şimdi çıkacak kampanyada şey çok önemli. Özellikle alt ve orta gelir grubuna bir kampanya yapılacak diyor. Burada kredi faiz oranı ne olacak? Nasıl bir vade olacak? Yani 15 yıl falan vade olursa ve kredi faizleri birin altına gelirse bu şu kadar fiyatlar artmış olmasına rağmen tekrardan bir piyasayı uçurur. Maalesef uçurur.
Fiyatlar yine yükselir, uçurur diyorsun.
Maalesef diyorum, maalesef, maalesef, maalesef. Hatta benim birkaç tane, bunu ne olur üzülerek söylüyorum ama hayatın da gerçeği, tepki çekeceğini <laughs> bilerek söylüyorum. Böyle ticarete çok kafası çalışan, size göre bize göre fırsatçı diyebileceğimiz ama riskini de almayı seven insanlar var. Şu son bir ayda inanılmaz şekilde ucuz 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 paraları da var, konut aldılar. Dedim ki bu fiyatlarla niçin konut alıyorsunuz? İşte sahada olmak böyle bir şey. Sürekli sahadayım ya, dedim bu fiyatlarla konutlar çok uçuk. Niye alıyorsun? Dedim. 300 milyon konut 1 milyon olmuş. İşte Pendik'te ya da 2 milyonluk ev olmuş 4-5 milyon. Dedi ki eğer bir faiz düşüşü çıkarsa veya güzel bir kredi, avantajlı bir ödeme planı çıkarsa tekrardan insanlar konut almaya atlayacaklar. Dolayısıyla ev fiyatları çok uçacak. Benim aldığım bu 1 milyonluk evi de ben 1500-1400 dolara çok rahat satacağım dedi.
Bir de bu kampanya orta gelirli olduğuna göre 4-5 milyonluk evlere erişilebileceğine göre mesela yüzde kaç artar fiyatlar?
Bu biraz fırsat. Valla özellikle <clears throat> bu tip insanların yaptığı işlemlere baktığımda onlar genelde şu an küçük fırsatlara yöneldiler. Yani İstanbul'da 1+0 dairelere çok yöneldiler. İşte 700-800 bin aralığında Beylikdüzü taraflarında evler var. Pendik'te var. İşte böyle 1 milyon 2 milyon lira altında krediye uygun evlerin hepsine yöneldiler. Hatta benim şöyle bir teorim var. Eğer böyle bir kampanya çıkarsa zaten şu an tam yok ama 3-5 tane olan 1 milyonun altındaki kredi uygun evlerin hepsi ortadan kalkacak, hepsi satılacak gibi gözüküyor. Yani 1 milyonun altında ev kredi uygun kalmayacak yakında. Zaten çok az var bu arada. Ama şu an gidişat piyasa çok arttığı için hafiften bir durgunluk vardı.
Evet.
Ama durmasına rağmen çok enteresan bir şekilde fiyatlar da düşmüyor. Hatta hatta bazı yerlerde artmaya devam ediyor. Şöyle bir örnek vereyim size. Konut satışları %34 düşmüş. Şimdi bakın, bir yerde satışlar düşüyorsa bunun fiyatlara da yansıması lazım. Fakat %34 düşen konut var mı? Yok. %30 düşen konut var mı? Yok. %20 düşen konut var mı? Yok. Tam tersine bu kadar çok satış düşmesine rağmen, yani piyasada işlem olmuyor ya da az işlem oluyor. Şimdi bizim ofise geliyorsunuz. Doğru dürüst işlem yok, alan yok, satan yok. Fiyatların düşmesini bekliyorsunuz. Tam tersine hafif hafif fiyatlar artıyor. Mesela bundan geçen sene 2 ay önceki programda 2.400 dediğim bir Ataköy'de 1+1 daire vardı. O 2.400 satıldı, 2.650'ye çıktı şimdi.
Evet.
Ya da Esenyurt'ta bir site vardı, Innovia 3'te. Orada 750 bin liraydı. O daireler satıldı, şimdi 850 oldu. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Piyasada işlem olmamasına rağmen, satışlar düşmesine rağmen fiyat artıyorsa bu ne demek biliyor musunuz? Piyasada mal yok. Piyasada mal olmamasına rağmen bir talep var. Ve böyle bir kampanya yapılırsa, böyle bir kampanyadan dolayı faizler düşerse veya vade uzarsa, korkunç bir talep gelirse maalesef ve maalesef fiyatlar tekrar artar.
Bir de ben şuna bakıyorum hocam.
Dolayısıyla.
Yani mesela Halkalı'da, Atakent'te aynı daireye, 2+1 daireye biri 4 milyon yazmış, biri 5,5 milyon yazmış.
Hı hı. Evet.
Yani burada vatandaş da nasıl fiyatlayacağını ben merak ediyorum. Yani çok fiyatlar arasında çok farklar var.
Ya şöyle, bunun nedeni şu oluyor. Şimdi bir taraf acele satmak isteyenler oluyor.
Acele satmak istiyor.
Acele satmak isteyenler oluyor. Yani evi, çocuğun okul taksini ödemek isteyen oluyor. Yurt dışına gitmek isteyen oluyor. Bir hastalığı olan oluyor. Bunlar fırsat çıkarıyor. Yani şu 3 ayda mesela konut piyasasında bazı yerlerde fırsatlar çıktı. Sıkışanlar da arsa piyasasında öyle.
Ya o 4 milyon dedim kelepir o zaman.
Tabii mesela 5,5 yeri adam beklese, bana geldi bugün mesela, örnek vereyim, bana bugün biri geldi, bir yeri var. Dedim ki bu yerin değeri 3 milyon lira dedim. Sen internete koy 3 milyona dedim, 3-4 aya rahat satarsın dedim. Adam diyor ki abi diyor benim bir haftaya satmam lazım. Çünkü diyor daha güzel bir yere buldum diyor, ona geçeceğim diyor.
Ha.
Ha, o zaman dedim işte %20 %30 aşağısına vermen lazım.
Kiraya yansır mı?
Kiraya şu an aşırı yansımaz. Kiraya ne yansıyacak biliyor musunuz? Kiraya zaten bu Eylül-Ekim'de okulların açılmasıyla bir artış epey oldu. Kiraya şey yansıyacak. Asgari ücret arttı ya.
Evet.
Asgari ücretin artışıyla beraber yavaş yavaş enflasyona bir yansıma olacak. Maalesef o 3 ay içerisinde her şeye tekrar sanayici, çünkü asgari ücretin bu artışı yaklaşık total bir maliyetlerde %10'a yakın bir artış oluyor.
Zam gelecek.
Sanayicilerden öğrendiğimiz bu. Rakamları incelediğimizde. Dolayısıyla o artış yavaş yavaş inşaata yansıyacak. Mesela şöyle söyleyeyim, bir inşaat şirketinde fiyatlar vardı 1,5 milyondu. Tak diye hemen asgari ücretten sonra bir %10 zam yaptı. Dedim, niye yapıyorsun? Sen dedim, ben de tabii biraz onu sıkıştırmak için diyorum. Ya sen dedim çimentona mı zam geldi? Betona mı zam geldi? Asgari ücrete zam geldi. Ama dedi biz kaç tane inşaatta işçi çalıştırıyoruz. Onun maliyetini dedi buraya yansıtıyorum dedi.
İşçi maliyeti.
Dolayısıyla Bu doğrudur, yanlıştır, fırsatçılık vardır, var maalesef her yerde gördüğünüz üzere. Ama bir gerçek de var. Asgari ücret bir yere artış oldu mu yavaş yavaş dolar ve asgari ücret çok etkiler piyasayı. Dolar arttı mı maliyetler artar, asgari ücret arttı mı da maliyetler artar. Dolayısıyla da bu kiralara da yavaş yavaş bir artış olacak gibi gözüküyor ama kiradan çok bu kampanya çok önemli. Dördünde açılacak kampanya, çıkacak kampanya çok önemli. O yüzden ben <clears throat> şunu tavsiye ediyorum. Eğer illa ev almam lazım diyorsanız, bakın ben ev alın demiyorum bu saatten sonra. Fiyatlar çok artmış. Her zaman söylüyorum. Ben onu senin programlarını seyretsinler. 1,5 yıl önce söyledim. Ucuzken söyledim. Yani 200 liraya söylediğim ev şu an 1 milyon, 1,5 milyon oldu bazı yerlerde. Bunu alın diyemem.
Ve sen bağırdın yani resmen alın alın bu fiyatları kaçırmayın diye.
Ben alın çok ucuz, evet kaçırmayın bir de o zamanlar çok bağırdım. Şimdi bu saatten sonra tekrar alın diye bağıramam ama mecburum. Çocuğum için, çoluğum için bir ev almam lazım. Bir ay sonra mı alayım? 3 ay sonra mı alayım? Şimdi mi alayım diyorsanız bu kampanya çıkmadan almak lazım. Bakın bu kampanya çıkmadan almak lazım. Çünkü bu kampanyada eğer acayip bir şey açıklarlarsa, yani tekrar söylüyorum 10-15 yıl vadeli 0.99 faiz oranıyla açıklarlarsa,
0.69'lar 0.79'lar konuşuluyor.
abi öyle bir şey olursa var ya, öyle bir şey olursa inşallah olmaz. Niye olmaz? Şimdi insanlar şunu anlamıyorlar. Faizler düştüğünde, konut faizleri düştüğünde sen daha rahat ev alabiliyorsun. Ama bu sana özel yapılmıyor Türker'cim.
Doğru.
Bu Türkiye'deki 85 milyona yapıldığında herkes hurra evlere atlıyor. Demin size anlattım, rakamlarda ne gösteriyor? Piyasada mal yok gözüküyor. Yani bir sitede 3 tane daire var. Şu an bizim oturduğumuz sitede 3 tane daire var mesela. 3200'de satılamadan duruyor orada. Bu kampanya eğer olduğunda senin gibi 100 kişi gelecek, o evi kapısını çalacak, almak istiyor. Adam da diyor ki bu sefer 3200'e bu sefer vermiyorum, 4'e çıkarıyorum diyor. Maalesef talep arttığında arz talep diye bir şey vardı. Bir kısma fırsatçılık diyoruz, doğru, ama bir kısmında da eşyanın tabiatı diye bir şey var. İktisadın en temel teorisi, 3 tane daire varsa kredi düştüğünde 100 kişi oraya saldırınca diyor ki adamlar da ben 3200'e demek bedavaya veriyormuşum, 4 istiyorum diyor. Dolayısıyla eğer bu faiz oranları dediğin gibi olursa, 0.99 bile olsa, 0.99 olursa benim bir hesabım var daha önceki analizlere göre 0.99'a düştüğü anda 10 yıl kredi verdikleri anda %15 bir fiyat artışı olur evlerde, ikinci ellerde. Eğer 0.69 falan olursa, bak 0.69 olursa o zaman %25 ile 30 arasında bir fiyat artışı olur. Bunun bir kısmına fırsatçılık dersiniz, bir kısmına arz talep dersiniz ama maalesef öyle bir durum. O yüzden ben mesela yine daha önceki <laughs> programlarda yaptığım gibi söylediğim şeyimi söylüyorum. Yine Pendik taraflarında falan ucuz yerler buluyor. Yine bir yer geldi. Böyle bodrum kat, izbe mi izbe ama kredi uygun bir yer denk geldi. 550 bin liraydı. Bir arkadaşımı aradım. Ben dedim kredi kartından biraz para çekiyorum dedim. Sen de çek dedim. Biz buraya alalım dedim. Şimdi başvurusunu yaptık. Nasipse alacağız. Çünkü öbür türlü kredi çıkarsa eğer bu ev 750-800'e çıkacak. Biz onu hiç alamayacağız.
Dolayısıyla bu tip böyle ucuzken, kredide kimse alamazken, herkes dururken, bu bütün yatırımlarda bu böyle biliyorsun. Konuştuk, borsada da böyle, arsada da böyle, kimse almazken. Şu an herkes dördünü bekliyor. Dördünde eğer bu açıklanırsa fiyat uçar. Ha, iyi bir kampanya açıklanmazsa ne olur? Bir de kötü senaryo kuralım. Hani diyecekler ki ev aldırdım bize zarar ettirdin. Eğer <clears throat> hani derler ya, ne derler ona? Bir şeyden şapkadan tavşan çıkmazsa, iyi bir şey çıkmazsa o zaman da bu artış hızı böyle devam eder.
Evet.
Çok aşırı artış olmadan küçük küçük artışlarla devam eder ama duracak gibi gözükmüyor. Duracak gibi gözükmeme nedeni piyasada hala inşaat yok yeteri kadar. İnşaat maliyetleri arttığı için. Bundan dolayı da nüfus da genç nüfus da olmaya devam ettiği için ürüyoruz. 18 yaşına gelen insanların talepleri var.
Yeni evlenenler.
Yeni evlenenler, boşananlar ama özellikle dikkat edilmesi gerekenler her programda söylediğim gibi <clears throat> küçük evler. 1+0, 1+1 ama özellikle 1+0'ları kesinlikle küçümsemeyin. Çoğu insanlar 1+0'ı küçümsüyor, bundan bir şey olmaz diyor ama çok fazla 1+0 talebi oluyor insanlarda. Çünkü 1+1'in kirası 5.000 lira, 1+0'ın 3.500 liraya. İnsanlar, öğrenciler, bekarlar artık yaşamak için diyor ki ben 1+1'e 1500 lira fazla vereceğime 1+0'da oturayım diyor. Yani veya elektrik parası, su parası, temizlik parası daha ucuz oluyor diye küçük evlere yöneliyorlar.
Peki elinde evi olanlar ne yapsın?
Hı hı. Elinde ev olanlar ne yapsın? Valla elinde evi olanlar, şimdi enflasyonist dönemdeyiz. Vaktimiz var mı? Burada mı söyleriz öbür?
Yok, şimdi söyleyebiliriz.
Şimdi söyleyebilirim. Bu asgari ücretin artışı ve aynı şekilde şu an doların durması ama seçime de yaklaşıyor olmamız ve EYT'nin açıklanması, asgari ücretin bu kadar güzel artış olmasa da bir artış %50'ye yakın, bir 60'a yakın bir artış olması, hatta seçimden önce bir artış daha olabilir dedikodularının olması, tüm bunlar bize şunu gösterir.
Tabii %50. Tabii tabii. Dedikodusu. Memura zam, emekliye zam gelecek olması.
Aynen, işten çıkan insanların olup tazminatlarını alacak olmaları, piyasaya bir para girecek. Bu para nereye gelecek? Para girdiği anda enflasyonu yaratacak. Dolayısıyla maalesef ve maalesef temenni değildir. Ama bu yıl 2023'te bir enflasyon dalgası geliyor gibi gözüküyor. Dolayısıyla enflasyondan mutlaka korunması lazım insanların. Satacaksanız, hep bunu soruyorum. Satacaksın, ne yapacaksın? Borsadan anlıyorsan, arsa işinden anlıyorsan, Bitcoin'den anlıyorsan, altından anlıyorsan vesaire, eyvallah sat. Ama satayım da %20 ile faize koyayım, %22 ile bankaya koyayım, kar payı alayım ya da finans kurumuna diyorsan aman ha diyorum.
Yok.
O yüzden mecbur olmadıkça malınızı satmamanızı tavsiye ediyorum.
Malda kal, hayatta kal.
Malda kal, hayatta kal diyorum. Ama ticaret yapıyorsan tabii ki bunun yerine gidip bir ürün alırsın, araba alırsın, satarsın, ne bileyim işte bir temizlik malzemesi işi yapıyorsundur, alırsın, satar. Ticaret yapıyorsan ayrı. Ticaret yapan mala yatırsın ama mal ticaret yapmıyorsan Türkiye'de, yani senin gibi benim gibi insanlar gidip de o parayı alıp da bankaya koyacaksan bittin.
Bitti.
Şimdi diğer programda belki göstereceğiz yani doların, altının %40, %40'larda kalmış, para erimiş.
Şimdi göstereceğiz. Şunu gösterelim. Küçük İşler Büyük Özgürlükler, Mert Başaran'ın kitabı. Tam da hani neye yatırım yapalım? Bak şimdi Konut kredisi çıkıyor. Ne yapalım? Konut alalım mı? Burada çok acayip püf noktaları var. Küçük İşler Büyük Özgürlükler kitabını mutlaka okuyun. Zaten çok satanlarda.
Evet, en çok satanlar şu an.
Çok satıyor gerçekten de Mert Başaran'ın kitabı. Şiddetle tavsiye ediyoruz efendim. Şimdi bu programı burada bitirelim. Biz ikiye geçelim.
Tamam. İkide ne konuşacağız peki? Onu da en azından teaserını ver bize.
Evet.
Ben ya da söyleyeyim mi?
Evet, sen söyle.
Şimdi dolar, altın, hisse senedi piyasaları, biraz da Bitcoin. Onlarda durum nedir? Onları anlatacağız. Burada sadece konutu anlattık. Ama sadece şunu tekrar söylüyorum. Kitapta da anlattığım gibi bir yatırım yaparken hangi yatırım olursa kimse yokken yatırım yapmanız lazım. Faizlerin düşmesini beklemek, konut faizlerinin düşmesini beklemek en büyük hatadır. Çünkü konut faizi düşerken 300 lira para kazanırsınız faizden ama ev fiyatları %20, %30 atar, milyonlarca lira zarar edersiniz.
Doğru.
Herkesin yaptığı çok büyük bir hata. Herkes düşsün diye faizler bekliyor. Hayır. İşi bilenler faiz yüksekken borç harç alır. Sonra gider kredisini kapar, ya da kredi çeker ya da başka bir yöntemle başka yöntemler uygular.
Doğru. Efendim hem Ne Var Ne Yok kanalına hem Her Açıdan kanalına abone olun. Part 1 bu Ne Var Ne Yok YouTube kanalında yayınlanıyor. Her Açıdan kanalını takip ederseniz Part 2, Part 3 oralarda olacak. Hem de Ne Var Ne Yok kanalında olacak. Abone olmayı da unutmayın efendim. Görüşmek dileğiyle.